Bir koltuğunuz varmış, bütün şarkıları orada yazıyormuşsunuz.
Genelde öyle. Uzun yıllardır öyle gerçekten.
Bir hikayesi var mı o koltuğun? Yani özel biri mi aldı? Şeyi var mı onun?
Yok, orada çok önemli bir hit çıktı. Gidesim geldi çıktı o koltukta. <laughs> Yani o inanılmaz bir eserdir zaten. Çok hani kült olmuş bir eserdir. Bir de o koltuğu ben çizmiştim bir evimde. Evime taşınmadan önce ben istemiştim. Hani şöyle rahatlığı olsun, böyle şey olsun. Bir gün paylaşayım bari, çok anlattım <laughs> o koltuğu.
Evet.
İşte o koltuk bu falan. Şöyle o koltuğu yaptıktan sonra tabii mobilyalar değişti, hayat değişti. Bu kaçıncı belki değiştirdiğim ev, son evimde bayağıdır oturuyorum ama hep o koltuğun yüzü değişti. O koltuk mutlaka konuşlandırıldı bir yere. <laughs> Yanına o işte minik bir fiskos masası, bir tekli. Yani zaten kalktığımda da sabah benim salonum çok geniş ama hep o köşedeyim. Kalkınca kahvemi orada içiyorum. İşte bilgisayarıma, notlarıma orada bakıyorum. Ve şarkılarımı da genelde orada yazıyorum. Hatta dağılıyor o kağıtlar her yerde böyle falan. Evet, bir de böyle çok alışkanlık bende tabii ki, hala daha karalayarak yazma durumum var. O yüzden o koltuk böyle bir şey herhalde, bu mabedim mi? Yani öyle bir alan oluşturdum kendime.
Bir uğur olmuş o sizin için.
Uğur'un da oldu, evet. Seviyorum o köşemi, çok seviyorum o koltuğumu. Hatta koltuklar kitaplar diye bir şarkı bile yazdım.